Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Guns of Boom oynayacağız. Ee, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar adımı Emre koydum ve e, Guns of Boom oynayacağız. Ee, bu sandıkları aça aça yani bu şapka geldi ve kaplama geldi. Silahlarımı size göstereyim. Bugün e, iğne mi iğneyi yani efsaneviyle idare edip iğneyi almayı düşünüyorum. Av tüfeklerimde tek alay bozan. Yani pek o kadar da iyi değilim. Yani bunu e, bunu almak zorundaydım yani. Ve bu da zaten çok ucuzdu. Tabancalardan da bunu aldım. E, gerçekten de işe yarıyor yani. Efsanevimin çok kullanıyorum. Ve e, yani çok hasar verilmediği için mermi bitince onunla ke- otomatik kendisi ateş ediyor çiftlikte. Tamam. Gidelim. Hemen gittik de şöyle bir geri çekilelim. Oradan bir görürsek saldırırız. Şöyle mesela böyle
Holy shit.
ilk kan mı? Yok. Şuradan şöyle dolan. Tamam. Ama onu öldürdük.
Kill assist.
Ay. Bir de şöyle bekleyelim. Abi adam iki saattir taradım.
Kill assist.
Yani iki saattir taradım. Olmadı. Son kurşunu on attı diye on oldu ya. En çok yararı olan benim. Şuradan alalım.
Kill assist.
Allah'ım ya Rabbim. Allah bunlar da zıbbırt arkalarına dikkat etmeden yürüyor. Allah. Allah Allah Ekber.
Go boom.
Ama bomba, bombayı çok iyi kullandım.
Abi bomba atmak yerine ne yaptın ya?
Kill assist. Kill assist.
Orada biri vardı. Pislik. Arkadan. Arkadaşlar arkadan. Allah takıl. Takılma ya. Bura neresi oluyor ki? Şura. Şurana of. Bak buldum. Bismillah. Of. Üç kişi öldürdüm. Anam. Burada biri mi vardı? Tamam. O bizde de var ama. Hop. Allah seni. Şuradan gidecek. Biz bunu. Lan. Orada iki kişi saldırdılar. Şu Hans'ın kötü yanı da hızlı koşmuyor ya. Çok yavaş koşuyor. O yüzden efsaneviyle koşuyorum. Hans'la da öldürüyorum. Tabi adam yakınımda olursa. Hans'ın menzili de falan çok iyi. Buradan kaçarsa. Tamam. Hadi öldür. Kim öldürdü? Oğuz diye bir adam var. Karşı takımda. Allah. Ya Allah'ım. Kafadan kafadan kafadan. Abi, şuna bak, çok yavaş değil mi abi? Şimdi anlarsınız. Şurada galiba. Kimse var mı? Ha, yeniyoruz. İyi. Yani bir kişi öldürsek yeneceğiz. Yendik. Altı seviye olduk.
Oo. Arkadaşlar. Bu bölüm çok iyi bir şeyler oluyor. yirmi beş savaş kazan falan filan. Şuna bakın. Artık bunu alacağım. Bunu bırakıp bunu alalım. Değil mi? Ana. Tamam. Bir daha oynayalım, sonra da videomuzun sonuna gelelim. Neresi çıkacak? Ama aynı anda üç kişi öldürmem çok güzeldi. Çiftlik gece. Ne oluyor lan? Tırırınt. Şimdi ben geleyim de orada. Hop. O bomba patlayacak. Sonra geçerim ben. Abo. Lan. Bak kıyamet. Kimsin lan sen? Kaç kişi öldürdüm lan? Bir kişi. Gaza geldim. Ama gerçekten bu çok güçlü. Sen, sen bir arkadaş. Olur. Ana. Böyle oldu. Bu anda bunlar hiç dayanmıyor. Parayı bunlara yatırıyoruz. Anam. Of. Ama iğnenin menzili bari düşük yapsalar. Şimdi krala geçiyoruz arkadaşlar. Bu tarıyor. Taramalı. Hop. Hop hop hop. Kafa kafa kafa. Tamam bitti. Hı hı. Kafadan vururuz biz bunu. Lan vur. Oha. Gördünüz mü? Adam neyle vuruyor? Ya. Sen yapacaksın. Ben de öyle yaparım. Ya kaybettik ya. Hepsi bizim takımın yüzünden. Yok. Psikolojim bozuldu. Ya ben bunu alsam mı ki ya? A- ama ben bunu kullanmayı pek sevmiyorum. Yani tip falan. Geri direkt kafaya hedef alıyor, sonra yine bacaktan başlayıp havaya götürüyor yani. Ama çok da güçlü.
Bunun menzili daha düşük değil mi? Bu daha iyi ya. Biz bunu sonra alırız. Yani şu, şu iğneyi alayım. Tamam ya. Tabancalar. Bıçak alalım mı? Yükseltelim şunu. Para bitti. Bir de şey yapalım. Hmm. Aa, keşke para verip de bundan alsak. Ne güzel olur. O zaman